Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine sizlerle e, vantilatörler üzerine bir e, video çekeceğim. E, bugünkü konumuz e, bir arkadaşımız daha önceden e, sormuştu. E, bir vantilatörünü tamir etmeye çalışmış. E, farklı bir e, vantilatörün içeriğini diğerine aktarmış, mekaniğini halletmiş. Fakat e, vantilatörün fanının e, ters yönde döndüğünü, bunu nasıl düzeltebileceği ile ilgili bir soru sormuştu. E, ben de buna istinaden bir e, video çekmek istedim. Şimdi bakın arkadaşlar, vantilatörümüzün e, iç kısmı bu şekilde oluyor. Şurada dört tane vidası var. Bunu söktüğümüz zaman, ben söktüm arkadaşlar. Şu şekilde kapağını alıyoruz. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken konu, bu kapağı söküp takarken şuradaki bobinler çok ince yapıda olduğu için kenarına, köşesine sürttürmemeye, fazla buralara dokunmamaya çalışın. Çünkü çok hassas, çok ince, nazik bir yapıda oldukları için oradaki tellerden herhangi bir tanesi koptuğu anda vantilatörünüzü tamir etmek oldukça zorlaşacak. Hatta imkansız hale gelecektir. Ya da yapmaya değmeyecek kadar uğraşmanız gerekecektir. O yüzden buna çok dikkat edin. Şimdi yapacağımız iş çok basit. Şimdi şu görmüş olduğunuz, bakın bobinin olduğu kafesi şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde çıkmaz. E, bu yapıdan yapıya değişir. Şimdi şuranın e, sargının e, çapıyla e, arka tarafınki aynı değil. O yüzden bunu buradan böyle çek, çekmiyorsa şöyle ya da bakın şuradaki e, rotorun dış kısımları bobinin kenarlarına geliyorsa çıkartmaya zorlamayın. Çünkü e, çekerseniz buradaki bobini yırtacaktır, kıracaktır. O yüzden bunu bu şekilde bakın böyle çıkartıyoruz. E, bobinin e, şu taraftaki sargısının ağzı daha açık. Yani bu rotor buradan içeri girip çıkıyor. Fakat buradan girip çıkmıyor. E, buna dikkat edin arkadaşlar. Rotorumuz yine aynı şekilde yerinde kalıyor. Biz bu sefer bu bakın bu şekilde çıkartmıştık. Bunu bu şekilde takacağız. Fakat bu sefer bunu bu şekilde takamayız. Çünkü bu taraf dar demiştik. Bu taraf geniş demiştik. O yüzden buradan içeriden rotorumuzu söküyoruz. Bakın. Tek elde biraz zor oluyor. Şöyle yapalım. Çıkarttım.
Şimdi bakın, bu dar ağız normalde yukarı bakıyordu. Bu sefer bu dar tarafını içeri gelecek şekilde oturtturuyorum. Şurada bakın, şu dört köşe şuralar girer, tık diye oturur. Bakın oturdu. Şuradaki dipteki kabloları kopartmamaya, buralara e, kaba kuvvet uygulamamaya özellikle özen gösterin. Bu sefer e, rotorumuzu buradan aşağıya e, takıyoruz. Bakın bu tarafı geniş demiştim. O yüzden buradan takıyoruz. Bu taraf içeride olmuş olsaydı önce rotoru takıp bunu üzerine kapatacaktık. Biz şu an şu iç kısımdaki bu sargının yönünü şöyleyken böyle takmış olduk. Sonra tekrardan kapağını bu şekilde üzerine oturtturup taktığımız zaman e, fan motorumuz ters dönecektir. Hemen size bunu e, uygulamalı bir şekilde göstermeye çalışayım. Kameraya dönüş yönü yansıyacak mıdır? Çok da bilmiyorum ama bir deneyelim bakalım. Pervanesini takmadan. Bu şekilde aletlerle çalışırken çok dikkatli olun. Açıkta herhangi bir kablo kalmamasına özen gösterin. Allah muhafaza çarpılırsın. Bakın dönmüyor çünkü mekaniksel olarak sıkıştı. Buraları dört vidasını eşit bir şekilde sıktığınız zaman dönecektir. Ee, şu an bakın kapatıyorum. Hemen durdu. Şu şekilde dönüyor. Saat yönünün tersine dönüyor şu an. Biraz yavaşlatmaya çalışayım. Bakın. Evet. Bakın görüyor musunuz? Saat yönünün tersine dönüyor. Hemen kapatıyorum. Fişimi çektim. Aynı şekilde tekrardan eski haline geri çevireceğim. Yine çok dikkat ediyoruz. Burayı yavaş bir şekilde çıkarıyoruz. Şimdi bobinimizin geniş tarafı bu taraf olduğu için bunu buradan çekerekten çıkartabiliriz. Bakın şu şekilde göstereyim. Bakın çıkarttım. Şimdi bu bu şekilde çıkmıştı. Bunu bu şekilde takacağım. Bu şekilde takacağım. Fakat geniş taraf aşağıda olacağı için önce ne yapıyorum? Rotorumu takıyorum yerine. Bakın oturtturdum. Şimdi ise bobin kısmını, geniş tarafını takıyorum. Bakın hiç acele etmeden dikkatli bir şekilde acele etmiyorum. Bakın şu dört, dört tane şuradaki, bakın şuradaki şu çentikler buraya giriyor arkadaşlar. Kanalı var onun. Oturuyor üzerine.
Bakın oturtturdum. Şu kablolara dediğim gibi çok e, dikkatli davranın, nazik davranın. Bakın bunun da zaten burada kablonun geçmesi için çıkıntısı var. Bunu da getirip yine üzerine oturtturduğum zaman bakın burada kanal yeri var. Şu an evet oturdu. Yalnız belki elinizle şöyle tuttuğunuzda şey dönmeyecektir. Çünkü şuralar dengesiz olduğu zaman içteki rulman sıkışır, dönmez. O yüzden şuradaki vidalarını takıp eşit bir şekilde sıktığınız zaman bu dengeli olacağı için burası serbest döner. Önce e, fişe takmadan evvel eliniz ile bunu rahat bir şekilde dönüp dönmediğini teyit edin. Ondan sonra fişe takıp deneyebilirsiniz. Evet, kablo dolandı bayağı. Şunu şöyle çevirelim. Evet. Şimdi az önce e, bu şekilde saat yönünün e, tersi istikamette dönüyordu. Şimdi içerideki sargının yönünü değiştirdik. Fişimi taktım. Açtım. Bakın. Dengesiz tuttuğum zaman nasıl sürtüyor ve durdu bak kendiliğinden. Çünkü dengesiz oldu. Eşit miktarda baskı uygularsanız dönecektir. Az önce saat yönünün tersine şöyle dönüyordu. Şu anda saat yönünde dönüyor. Bakın yavaşlattım. Gördünüz mü? Bakın, saat yönünde dönüyor artık. Böylelikle e, fan motorumuzun dönüş istikamet yönünü değiştirmiş olduk. Ee, bazı motorlarda da e, şeması vardır onun. E, onu da paylaşırım. E, farklı yapıda olan motorlar var. Örnek veriyorum klimaların fan motorları gibi. E, bunlarda da e, yön değiştirilebiliyor. Orada da e, kapasitenin bağlı olduğu e, uç e, uçları yer değiştirmek suretiyle e, motorun dönüş yönünü değiştirebiliyoruz. Bunlarda da bu şekilde pratik bir yöntem uygulayarak değiştirebiliyoruz. Bunu da öbür soruyu soran arkadaşa istinaden çekmek istedim. Antiparantez belki birilerinin işine yarar diye. Yani vantilatörün sonuçta dönme yönü bellidir. Pervanenin şekline göre bir yönde dönmek zorundadır. Yoksa diğer türlü ters tarafa üfler, vazifesini yapmaz. Ama hani ben bilgi olsun diye bunu çekmek istedim. Diğer vantilatör fan videolarımın linklerini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Onları izlemenizi tavsiye ederim. Konuyu daha da pekiştirmeniz açısından size faydası olacaktır. Şimdilik bu kadar diyorum. Yeni içeriklerde görüşünceye değin kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.